Merhaba, bugünkü konumuz Toyota Proace City. Evet, aracımız ticari. Şöyle bir kasaya sahip. Jantları olsun, farları, ön dizaynı. Toyota'nın yeni çıkardığı bir araç. Şöyle bir bagaja da sahip. Bagaja böyle iki bölme yapmışlar. Yani normalde buraya takılır. Ama isterseniz buraya da takabiliyorsunuz şeyi. Şöyle alt kısmı olsun. Şuraya kafes gibi şey yapmışlar. Ticari araç olduğu için. Bir de ekstradan şurada üst bagaj açılıyor. Şöyle bir bölme yapmışlar. Bir de içine bakalım. Hemen aracımız bir altı motor. Hemen el, emniyet kemerimizi takalım. Böyle büyük bir geniş konsola da sahip. Bura bayağı büyük. Normal ticari araç. bir altı motor. Beygirini hatırlamıyorum ama güçlü bir araç. yüz kilometrede altı nokta beş yakıyor. Şurada gösterdim mi hız göstergesi gözüküyor. Mesela şimdi gidiyorum. beş kilometre, on kilometre yükseliyor. O şey de güzel olmuş araca. Böyle cam tavanı var. Aydınlatma. Işık gece gerçi daha güzel gözüküyor. İnşallah bu kadar gösterebiliyorum. Şu aşağıdan kaçalım, aynı gidiyoruz. Yani güçlü bir motora sahip olduğunu söylemiştim. Gaza bastığım gibi güzel kavruyor. Evet, araç hakkında benim anlatacaklarım bu kadar. Ee, önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.